Bulgaristan deplasmanında aldığımız 6-1'lik galibiyet hem moral hem de ikili avarajda bizi avantajlı duruma getirecek bir avantaj da teşkil etti.
Hı hı.
İyi bir çıkış yakaladık. Aslında bu milli takımın bir yol kazası geçirdiğini, geleceğinin potansiyelinin olduğunu bir kez daha ortaya koymuş oldu milli takım. Şimdi bu akşam 21.45'te Gürcistan'ı ağırlıyoruz. Aslında grubun bizim açımızdan en önemli maçı Gürcistan için de öyle.
Hı hı.
Gürcistan eğer kazanamazsa artık ikincilik şansından uzaklaşıyor ve havlu atıyor. Son iki maçı formalite olarak oynayacak. Biz de kazanırsak playoff'a kalacağız. İki tane playoff maçından sonra gideceğiz.
Bence bize coğrafyaya yakın bir <laughs> ülke, aynı zamanda kültür olarak da yakınız Gürcistan'a.
Çok yakın.
Dolayısıyla zaten elenmiş değil mi? Burada çok da mücadeleci oynamasına gerek var mı acaba?
Ama şimdi onlar için bir şans var.
<laughs>
Yani bizi yenerlerse bir şansları var.
Var mı şans?
Onun için hani Bulgaristan nasıl İspanya maçı bizi yanıltmaması gerekiyorsa Bulgaristan karşısında alınan 6-1'lik galibiyet de yanıltmamalı.
Hı hı.
Çünkü Gürcistan bir Bulgaristan değil.
Hı hı.
Tıpkı bizim gibi Avrupa Şampiyonası'nda önemli bir çıkış yapan,
Yani Bulgaristan'dan daha mı güçlü?
daha güçlü. Daha güçlü. Biz orada 3-2 Tiflis'te yenmiş olabiliriz.
Hı hı. Piyasa değeri biraz daha düşük demiştiniz zaten Bulgaristan ile ilgili.
Evet, evet. Evet, Bulgaristan futbolu eski görkemli şaşalı günlerin çok çok uzağında ve söylemiştik Türkiye için kolay bir maç olacak.
Hı hı. Evet.
Bu maç o kadar kolay değil. Yine favoriyiz.
Hı hı.
Kazanma şansı, ibre bizden yana kazanma şansımız oldukça yüksek. Fakat karşımızda bir Bulgaristan olmayacak.
Hı hı.
Gürcistan tehlikeli bir takım.
Hı hı.
Hafife almamalıyız. Zor bir 90 dakika olacak.
Nesi tehlikeli? Yani sistemi mi farklı?
Ya, uluslararası çok fazla futbolcusu var.
Mesela Avrupa'daki sistemle bizim coğrafyadaki sistem arasında biraz farklılıklar olduğunu hep söylüyordunuz. Oradan anımsıyorum fiziksel olarak.
Fiziksel olarak. Aslında bizim gibi oynuyorlar.
Hız olarak da aynı şekilde.
Hız olarak. Çok hızlı oynanıyor Avrupa'da. Gürcistan futbolu aslında bize benziyor. Fakat tıpkı bizim gibi Avrupa'da oynayan çok fazla futbolcusu var. Yani uluslararası deneyimi çok yüksek.
Hı hı.
Zaten bunu ilk defa katıldıkları Avrupa Şampiyonası finallerinde 2024'te gösterdiler.
Hı hı.
Tıpkı bizim gibi şampiyonaya imza atan ülkelerden biri oldular. Yani bu 3-2 kazandığımız maçta da 3-0 öndeydik. Biraz gevşetince, oyundan konsantrasyonumuzu kaybedip oyundan düşünce 2 gol yedik. Az daha maç gidiyordu. Yani çok fazla pozisyon vermeye başlamıştık.
Motivasyon çok önemli.
Tabii yani Gürcistan'ı hafife almamalıyız. Çok zor bir karşılaşma.
Hı hı.
Yenersek grup ikinciliğinde artık tamamız. Playoff'a odaklanabiliriz ama kaybedersek işte ikili avarajlar da devreye girecek.
Eyvah.
Hani bizim Bulgaristan ve İspanya maçlarımız var. Bundan sonraki maçımız daha oynanacak. Hani zorlu bir süreç ortaya çıkacak. Ama ben yine de seyirci faktörüyle
Sizin düşünceniz nedir? Kolay olmayacak diyorsunuz ama biraz zormuş gibi, biraz %60 Türkiye.
yani evet, kolay olmayacak. %60 Türkiye, %40, evet, %40 İbre Gürcistan'dan yana.
Hı hı.
İki takımın da kazan yani gaz Size soralım.
Bana neden sormuyorsunuz?
Peki sizin aklınızdan, gönlünüzden geçen ne?
Ben %90 Türkiye diyorum. Evet, milliyetçi bir ruhum var.
%90 Türkiye. <laughs> Evet.
<laughs> Hadi evlatlar, hadi çocuklar.
Umarım öyle olur ama futbolun realitesi çok daha farklı olabiliyor.
<laughs>